Atomy Hongsan'dan Kore kırmızı ginsengi. Bu kutuda 60 adet, yani 60 saşe kırmızı ginseng var. Kutu açalım. İçinde bu şekilde iki tane kavanoz, karton kavanozu. Her bir kavanozda 30 saşe var. Bu saf kırmızı ginseng. Başka hiçbir madde yok. Granül şeklinde. Açalım bakalım. Evet, 30 saşe var bu şekilde. Evet, şimdi açacağım. Ve suyla karıştıracağım. Saşenin içinde granül şeklinde. Evet, döktüm bardağa. Direkt ağzınıza da koyup sonra suyla içebilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Meyve suyla da karıştırabilirsiniz ya da normal suyla. İsteğinize bal da koyabilirsiniz. Ama bence bu şekilde daha güzel.
KırmızıGinseng ne işe yarıyor? Bağışıklık sistemi güçlendirir, enerji ve dayanıklılığı artırır, stresi ve kaygıyı azaltır, beyin fonksiyonu destekler,
kan dolaşımı ve kalp sağlığını destekler,
cinsel sağlığı ve performansı destekler, güçlü antioksidanttır.